Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar balon kafayı görünmez armorlar ile trolleyeceğim. Arkadaşlar siz de bunu arkadaşlarınızla yapabilirsiniz. Sadece gerekli olan malzemeleri açıklama kısmına bırakacağım. Siz de indirip kendi Minecraft'ınızı kurup hemen arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Bu arada neden balon kafayı her zaman trollüyorum? Şimdi size göstereceğim. Bir havalara girdi arkadaşlar bu. Hemen yanına doğru gidelim. Bu arada arkadaşlar videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her 10.000 beğeni de her 10.000 beğeni de arkadaşlar yeni bölüm gelecek artık. Yani 15.000 beğeni gelirse artık hemen yarın baloncraft gelecek. Şimdi bir dakika, ne diyor bu? Selam izleyici, ben balon kafa sizlere tarla yapacağım. Buralara hep tuzak kurmuş ya. Ne yapıyorsun sen? Niye, ne yaptın sen buralara? Noob maske mi? <laughs> Ne oldu yine? Bak uzak dur, uzak. Buraları niye çevirdin? He? Patlıyor buralar bak. Gördün mü? <laughs> Neyre diyor. Ne neyre? Köyün sınırı mı? Tamam ne olacak şimdi? Ben köye girerken niye patladı burası? Sen kovuldun mu? Neden ya? Ne yaptım? Yine evet arkadaşlar, yani bu yüzden trollüyoruz. Hadi koşun. Tamam. Meşgul etme. Tamam gidiyorum. Ama geri döneceğim, tamam mı? Geri döneceğim. Senden görüşeceğiz. Arkadaşlar neyse, ben size komutları vesaire açıklama kısmına bıraktım. Söylemiştim. Oyunda da nasıl dönle gidiyor. Aynen görüşeceğiz. <laughs> Oyunda da nasıl kullanırsınız hemen size söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar CTRL-V yapıyorum. Komutlar böyle, hiçbir şekilde ellemeyin bunları. Sade Minecraft'ta yapacaksınız. Minecraft 2 nokta üst üste diamond zırh vesaire yazabilirsiniz. Ben burada görünmez zırhlarla trolleyeceğim. Şimdi ayakkabımızı alalım. Sonrasında arkadaşlar buraya pantolon yazıyoruz. Pantolonu alıyoruz. Bu ne ya? Çok çirkin bu. Valla çok değişik şeyler diyor arkadaşlar. Neyse. Tekrardan arkadaşlar başka bir şekilde chestplate yazıyoruz. Bir dakika, olmadı. Alt tire chestplate. Kırılmıyor bu. Bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Chestplate'imizi de aldık. Bir tane de kask alacağız arkadaşlar. Bu dünyanın en güçlü zırhı. Haberiniz olsun. Bir tane de helmet alıyoruz. Arkadaşlar özellikleri gerçekten güzel. Hemen size göstereyim. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi protection level var. Fire aspect var. Sonrasında thorns var. Dikenler var arkadaşlar. Her şeyi eklemişler. Bu ne ya? Noob maske koş çabuk diyor. Ne diyor ya yine bu? <laughs> Vallahi bir şeyler diyor arkadaşlar. Bir dakika, benim chunklarım niye bu kadar düşük ya? Birazcık yükseltelim. Şimdi arkadaşlar hemen hemen balon kafanın yanına doğru gidelim. Gel hemen diyor. Ne oldu? Gel gel diyor. Geldim geldim geldim. Ne oldu? Koş. Bir şey yok burada. Çok çirkin bir adam var. Aa burada gördüm. <laughs> Aa, çok iyi. Baksanıza arkadaşlar, gerçekten mükemmel değil mi? Gerçekten. <laughs> Tamam. Nerede var? Ya bu mu? Tamam alayım o zaman. Alayım tamam. Dur dur. Tamam al. Ya hani diyorsunuz ya, neden balon kafayı trollüyorsunuz? Bakın arkadaşlar gerçekten ya ben de çok uğraşıyor ya. Neredesin sen? Neredesin sen? Dur dur bir dakika. Balon kafa. Gel gel, bir şey diyeceğim. Kaçtın zaman <laughs> kaçtım diyor ya. Gel gel vallahi bak konuşacağım, gel gel bir şey diyeceğim. Sen kendini çok mu güçlü zannediyorsun? Sen kendini çok güçlü mü zannediyorsun ha? Gelsene, kaçma korkak ha? <laughs> Niye korkuyorsun? Uskaktı. Tamam uskak duruyorum. Sen çok mu güçlüsün? Sosyal mesafe, aynen sosyal mesafe. Çok mu güçlüsün? Tamam o zaman hadi yumrukla vursana. Hadi. Çok güçlüysen vur. Hadi. Hiçbir şey yapamazsın bana. Tamam mı? Al al al. <laughs> Video kaydını alıyorsun değil mi polise? <laughs> Polise vermek yok ana. Tamam aynen hadi vur bakayım. Ne oldu? Şşş, bakayım kaç defa vuruyorum. Oo bayağı fazla. <laughs> Abi çok iyi ya. Gerçekten mükemmel ya. Çok güçlü olduğun için öldün. Bir dakika, hayır hayır sen öldün sen. Kolun kırıldı. <laughs> Bak hiçbir şey yapamazsın bana, tamam mı? Hadi vur. İstediğin şeyle vur. Bir şey yapabilecek misin? Hadi. Hadi vursana. Hadi. Hadi bak geldim geri. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Hadi vur vur. Öyle vurma. Öyle vurursa ölebilirim. Öyle öldük. Evet. <laughs> Evet öldük. Ama arkadaşlar şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Tamam tamam hadi yumruk at yumruk at yumruk at hadi. Hadi vur. <laughs> Vallahi çok iyi. Hileci değilim. Hileci değilim. Hadi bir tane daha vursana. Ne oldu? Hiçbir şey yapamıyorsun. He? Hadi. <laughs> Çok iyi. Gerçekten mükemmel. Bakayım. Vallahi var ya arkadaşlar. Sen bittin kaç tane? Tamam bekliyorum burada hadi. Ne yapabileceksin? Ne yapabileceksin? Hadi bakalım. Heh. <laughs> Çok kolay. Ah, gıdıklandım. <laughs> Hadi bakalım. Birazcık daha vursana ya. Şu sırt tarafıma vur da olmuş gibi yap. Ne oldu? He? Hiçbir şey olmuyor bak. Çok güçlüyüm. <laughs> Hadi bakalım. Ne yapabileceksin şimdi? Şey diyeceğim, kaç canım gidiyor ki? 178 tamam. Fov mu gitme. Tamam artık bana vurmayacaksın değil mi? Seninle uğraşan an. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Bu kadar basitti yani, kolaydı. <laughs> Tamam o zaman ben gücümü bir kenara bırakayım da öyle geleyim yanına. Şuraya bıraktım. Bakalım arkadaşlar. <laughs> Arıyor bir de ya. Arkadaşlar görün. Bu ne? Burası satılıktır. Nubo yer nedir? Tamam hadi bakalım. <laughs> Merhaba. <laughs> Merhaba arkamdaymış. <laughs> Bir dakika ben niye kaçıyorum ki? Bana hiçbir şey yapamazsın balon kafa. Bak artık anlaman bir dakika şuraya oturabilir miyim? Hayır! Ya böyle öldürüyor ama ya. <laughs> Durun bakalım bunun bir çaresine baktım. Ne oldu? Sadece anca öyle öldürürsün. Ne oldu? Anca öyle öl bakayım hadi. Ne yapabileceksin? He? Hadi hadi gelsene. <laughs> Öldü direkt. Abi çok iyi. Şimdi bir dakika başka neyimiz var? Thunderbow varmış. Gel bakalım. Çiu. Allah. Oh! Merhaba. Direkt öldü. <laughs> Direkt öldü. <laughs> Tamam arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ya. Bize bir şey yapamıyor. Sadece yukarıdan atıyor arkadaşlar. Onu da hemen hallediyorum. Give it p. Bak kör oldum ya. Bak ya. Bak <laughs> bak tam bir soul. Nasıl yapıyorduk? Ender Soul Hand. Tamam <laughs> aldım şimdi. Ya göremiyorum. Neredesin? Heh. Hadi, hadi gel vur vur. <laughs> Direkt öldü. <laughs> Çok iyi ya. Bu ne? Ne bakayım? Ana burada şeyler var. Bir dakika. Nerede bu? Ha. Oh! Aa bu kırılmıyor. Hadi hadi vur vur. Hadi. Artık öldüremeyeceksin de. Ne yapacaksın? Şimdi bana bütün elmaslarını ver, sana zırhı vereyim, olur mu? Ha ölmedim. Bak zırhım var elimde. Bak göstereceğim sana. Tamam mı? Bak gördün mü? Görünmüyor. Candan değil, candan değil, görünmez zırh. Bak giyiyorum, bak giyiyorum. Hop gördün mü? <laughs> Direkt öldü. Bir şey diyeceğim. Şunu deneyeceğim arkadaşlar. Balon kafayı vurduğumda hep bana vurmaya çalışıyor. Bakalım ne olacak. Oha bana sat çabuk.
<laughs> Ne oluyor? <laughs> Çok iyi. Tamam sana satarım ama çok elmas lazım, tamam mı? Elmas falan sakladıysan kaç elmas? Bilmiyorum. 1 milyon. Git getir hadi, git getir. Ben bekliyorum burada. Tamam vermem. İlk önce sen vereceksin. Sen dolandırırsın ve kandırırsın. Beni ilgilendirmez. Arkadaşlar arkasına sağına soluna bakıyor. Tamam bekliyorum. Biliyorsunuz bir önceki bölümde gittik elmaslarını vesaire <laughs> aldık. Bayağı bir fazla almıştık. Gerçekten gerçekten güzel. Bakın gidiyor bir daha, bak bak. Şuna bak. <laughs> Bak ya. <laughs> Nasıl koşuyor koşuyor gidiyor. Aa, etrafına falan bakıyor. Doğa geri geri giriyor bir de. <laughs> Gördünüz mü? Yani sanki ben orayı hiç bilmiyorum. Ama aldık arkadaşlar. Bayağı bir elmasını aldık. Saklamıştık hatta. Şunu <gasps> bir şey diyeceğim. Yani süper şarjör olmadı bu. Yıldırım çarpması gerekmiyor muydu buna? <gasps> Aha. Tamam bir dakika. Aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Hop kaçıyoruz. Patlama ne olur? Tamam. Bu dikkat et balon kafa, onlar patlarsa çok kötü olur. Patlarsa çok kötü olur. Evet ben uyarmıştım seni. Ben uyarmıştım. No ne ya? <laughs> Ben sana uyardım. Onlar şeyde büyülüydü. Al elmas. Tamam vereceğim ama öncelikle bir şeyler yazmam lazım. Bir dakika. Arkadaşlar normal olanı vereceğim. Yani bunu vermeyeyim çünkü bizi her zaman öldürür. Bak bak nasıl heyecanlandı. Tamam. Boost verelim. Ayakkabı vereceğiz arkadaşlar. Sonrasında ne verelim? Helmet. Sonrasında bir tane arkadaşlar chestplate, bir tane de <laughs> pantolon verelim. Leggings. Tamam. Şimdi balon kafa bak, takas yapacağız. Dur dur dur. Bak şimdi takas yapacağız. Ben bu şeye bırakayım. Nereye bırakayım? Bu sandığa bırakayım mı? Tamam bak bu sandığa bırakıyorum. Sen de aynı taraf, sol tarafına bırakacaksın. Tamam mı? Bak kandırmaca yok. Tamam. Tamam. Hani daha fazla verecektin. Daha fazla verecektin. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Kaçtı gördünüz mü arkadaşlar? Ben bak bak nasıl gidiyor. Ben biliyordum böyle bir şey yapacağını. O yüzden arkadaşlar sadece düz olanını verdim. Bak neredesin sen? Şş, gel buraya gel. Gel gel. Bak bak yapma öyle bir şey. Ver geri ver bak. Eğer sana hadi vur bana. Vurmuyorum. <laughs> Hadi vurmayacağım. <laughs> Tamam vurmayacağım. İstediğin kadar vur. Vurmayacağım. Sen çok güçlüsün balon kafa. Vurursan benim zırhlarım kırılır. Bak sen de bana vurursan senin zırhların kırılır. Haberin olsun. Vurma. Allah! Hareket ettim. Kaç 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 kaç. Kaç, kendiliğinden hareket etti. Arkadaşlar gerçekten bakın sanki birisi beni itti. Abi o neydi öyle? Yanımdan bir şey geçti. Acaba bu zırhın şeyi mi? Laneti mi? Olabilir mi? Balon kafa beni böyle birisi itti. No ne ya, beni niye öldürdün? Oh kırıldı mı? Benimkileri de kırdı. Nasıl olabiliyor bu? Abi çok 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 değişik bir şey oldu arkadaşlar. Bilmiyorum. Bilmiyorum, yanımdan geçen o sihirli şey kesin zırhıma bir şey yaptı. Baksanıza. Vur bakayım bana. Hayır vurmayacağım. Vurma. <laughs> Hala devam ediyor. <laughs> Tamam. Arkadaşlar gerçekten gerçekten çok acayip bir şey oldu. Bakın.
Üzerimdeki zırhın efekti mi kalktı bilmiyorum ama balon kafa sadece bir tane vurdu. Bak yine vurdu, öldüm. Hah diyor ya, anana diyor. Arkadaşlar ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Kesin orada bir şeyler oluyor. Ona bakalım. Tamam mı? Ağlana sen bittin diyor. <laughs> Çabuk ne? <laughs> Aynı zırhı ver. Aynı zırhı ver diyor. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. 15.000 beğeni bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.